Merhaba Atıf Ala, Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Suriye'nin P Y D kontrolünde olan Haseke vilayetinde yaşanan son çatışmalar temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle kanalıma abone ve beğendiyseniz videolarımızın paylaşımı konusunda vereceğiniz ve verdiğiniz destekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi dile getiriyorum. Bu arada dünyanın farklı ülkelerinde bizi takip eden değerli izleyicilere de selam ve saygılarımı iletiyorum. Evet değerli izleyiciler, iki bin on birdeki Arap Baharı sonrasında iç savaşın devam ettiği Suriye'de bu kez sıcak gelişme haberi P Y D'nin kontrolünde olan Haseke vilayetinden geldi. Haseke haritasına yakından baktığımızda özellikle güneyden Haseke'ye giriş kısmının ne kadar hareketli olduğu görülüyor. Önceki gün IŞİD'e bağlı militanların Haseke'nin güneyinde bulunan bir cezaevine saldırmaları sonrasında bölgede yaşanan çatışmaların devam ettiği belirtiliyor.
Vay Yusuf, vay يضربوا هبل في هبل بتشن هبل شي.
نديت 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 هفالي باوز القارزية.
وين بالشباك؟ بالشباك على يرمي؟
رفيا رفيا رفيا.
وين؟ موسيقى طريقة شورا ها.
سلم حالك.
IŞİD militanların P Y D'nin kontrolünde bulunan cezaevinde bulunan yandaşlarını kurtarmak amacıyla düzenledikleri saldırı sonrasında P Y D ile IŞİD militanları arasında şiddetli çatışmalar yaşandığı belirtiliyor. Evet değerli izleyiciler, Haseke'de yaşanan çatışmalara isterseniz bir de bu harita üzerinden bakalım. Google Earth tarafından çekilen uydu görüntüleri eşliğinde verilen bu haritada isterseniz çatışmalar yaşandığı noktaya bir zoom yapalım. P Y D'nin kontrolünde bulunan Haseke vilayeti belki de son ayların en şiddetli çatışmalarına sahne olmakta. Haseke'nin güneyinde Deir Erzor tarafından gelen hemen yolun kenarında bulunan bir cezaevinde bulunan IŞİD'li militanların kurtarılmasına dönük IŞİD militanları tarafından düzenlenen saldırı sonrasında bölgede IŞİD militanlarıyla P Y D unsurları arasında şiddetli çatışmalar yaşanmakta. Değerli izleyiciler, malumunuz önceki gün IŞİD militanları cezaevinde bulunan yandaşlarını kurtarmak için Haseke'nin güneyinde bulunan Guaran semtindeki Sina hapishanesine bir saldırı düzenlemişti. Saldırı sonrasında bazı mahkumların da hayatını kaybettiği ve bazı mahkumların ise kaçtığı belirtiliyor. Bu arada çatışmalar sonrasında IŞİD militanların bazı P Y D'li askerleri ise rehin aldığı iddia ediliyor. Yerel kaynaklar çıkan çatışmalar sonrasında iki taraftan da ciddi kayıplar olduğunu aktarıyor. Evet değerli izleyiciler, harita yansıyan bu işaretlerden de anlaşılacağı üzere Haseke'nin güneyinde bulunan Sina cezaevine yapılan saldırı sonrasında IŞİD militanları ile P Y D unsurları arasında ciddi çatışmalar yaşandığı görülüyor.
Bu arada bölgede çıkan çatışmalar sonrasında cezaevi etrafında bulunan sivillerin ise bölgeyi terk ettiği haber veriliyor. Bölgeye ek takviye birlik göndermek zorunda kalan P Y D güçlerine A B D'nin başını çektiği koalisyon güçlerinin ise havadan destek verdiği belirtiliyor. Bölgede havalanan koalisyon gücüne bağlı helikopter ve savaş uçaklarının belirlenen IŞİD hedeflerini vurduğu belirtiliyor. Bölgeden gelen haberlerde P Y D'nin IŞİD'in saldırısına maruz kalan Sina cezaevi ve çevresindeki kontrolü daha ele geçiremediği ve kontrolü ele geçirme adına bölgeye ek takviye birlikler gönderdiği haber veriliyor. IŞİD militanlarının saldırısına maruz kalan Haseke'nin güneyindeki Sina cezaevinde yaklaşık beş bin dolayında tutuklu olduğu belirtiliyor. Söz konusu cezaevindeki IŞİD'e yakın militanların sayısını ise üç bin beş yüz dolayında olduğu haber veriliyor. Evet değerli izleyiciler, daha önceki yayınlarımızda Suriye'de özellikle Beşar Esad rejimi kontrolünde olan Suriye topraklarında altı ayrı farklı noktada IŞİD varlığı olduğunu dile getirmiştik. Daha önce verdiğimiz bu bilginin ardından özellikle önceki gün IŞİD tarafından Haseke'nin güneyinde bulunan bir cezaevine yönelik düzenlenen bu kapsamlı saldırı sonrasında IŞİD'in gerek Irak'ta ve gerekse Suriye'de varlığını hala sürdürdüğünü ortaya koyuyor. Evet değerli izleyiciler, Suriye'nin P Y D kontrolünde bulunan Haseke vilayetindeki Sina cezaevinde yaşanan çatışmalara ilişkin şimdilik aktaracaklarımız bunlardan ibaretti. Bir sonraki yayında farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.